Tamam. Evet. Buradayız. Ya, harikayım.
Şöyle ki e, bu tiyatro grubunu e, zaten tiyatro oyunu sergileyen grup e, yaklaşık bir yıl kadar önce e, böyle bir şey yaparsak nasıl olur diye bir fikirle geldiler. E, zaten çok hevesliydiler. Biz de e, dernek yönetim kurulu olarak sadece bu fikri alıp e, bir yerlere getirmek, arkadaşlarımızın önünü açmak gibi son derece kolay bir tarafı bize kaldı. Daha ben birkaç skeç de hazırlanan skeçleri izledim. Sadece izlediğimde daha e, daha eskiz e, aşamasındaki bir skeçte dahi o kadar çok güldük ki e, bu projenin kesinlikle e, bir yerlere geleceğine son derece emin olduk ve arkadaşlarımızı bu anlamda destekledik. Ama şunu açı, altını çizmek isterim. Biz Hava Trafik Kontrolörleri Derneği olarak arkadaşlarımıza sadece sonsuz desteği verdik. Bu destekte salonun hazırlanması, her türlü maddi masrafların karşılanması, prova için yerlerin ayarlanması, hani yönetim kurulunun kendi içerisinde ulaşabileceği yerlerdeki etkimizi sağlayarak bu anlamda bir kolaylık sağladık. Ancak en büyük rol burada arkadaşlarım da, çünkü o gün de belirttiğim gibi oyundan hemen sonra yaklaşık her iki günde bir, son iki ayda her iki günde bir bir araya gelmek zorunda kaldılar. E, mesaiden çıktılar, gece nöbetinden çıktılar. Bir araya gelerekten bu oyunu son derece profesyonel olarak gördüğümüz bu oyunu bu şekle getirmeyi becerdiler. Hepsi hava trafik kontrolörü. Atatürk Havalimanı'nda çalışan hava trafik kontrolörü. Dışarıdan hiçbir şekilde bir konservatuar mezunu veyahut da profesyonel bir oyuncu içlerinde yok. Esasında hem hiciv sanatı hem tabii ki hiciv sanatının içinde eleştiri de var. Eleştirisel bir bakış açısıyla mutlak suretle getirdik ama eleştiriyi ön plana değil, gülmeyi mutlaka ön plana taşıdık. Yani hicivi yaparken arkadaşlarımızı, herkesi güldürdük. Çok klişedir tabii. Hem güldürdük hem düşündürdük derken bol bol da düşündürdüğümüzü düşünüyorum açıkçası. Ee, neden e, hiciv ve eleştiri sanatı üzerine bir oyun sergiledik? Çünkü son derece doğaçlama, son derece simültane gelişen bir mesleğimiz var. O kadar çok diyaloglarla, o kadar e, çok e, yaşadıklarımız var ki bu yaşadıklarımızı bir araya getirdiğimiz zaman oyundan sonra da zaten arkadaşlarımla konuştuğumda bu da açığa çıktı. E, esasında dört saate, beş saate bile yayılsa bu oyun, İnanın konu bulma zorluğu hiçbir zaman çekmeyecektik. Çünkü mesleğin kendi içerisinde, yapısında böyle bir şey var. O kadar çok hiciv edilebilecek, o kadar çok eleştiri getirilebilecek e, durumlar açığa çıkıyor ki biz de bunları aldık. E, bir tiyatro oyununda nasıl sergilenebilir? Bu e, vesileyle arkadaşlarımızı ve bütün üyelerimizi nasıl güldürebiliriz? E, gerekli e, mesajları da nasıl verebilirimizi çok iyi işlediğimizi düşünüyorum açıkçası.
Benim yoktu. Arkadaşlarım da sanıyorum hiç daha önce böyle profesyonel, yani daha önce sahneye çıkmışlığımız yoktu. Yaklaşık altı ay bir süre, altı ay gibi bir süre sürdü ama son bir buçuk iki ayı çok daha yoğun geçti bizim için. Ee, sadece ilk skecimiz uyarlama.
Diğerlerinin hepsini hep, hep beraber yazdık. Hepimizin emeği var. Müziklerde de e, Muratcan arkadaşımız sağ olsun. E, onun grubu var zaten, sesi de çok güzel, fark etmişsinizdir. O yardımcı oldu. Herkesin böyle bireysel birkaç özelliği var. Hep bir araya getirip çok güzel bir ahenk oluşturup oyunu çıkardık.
Bizi izleyen arkadaşlarımız o kadar güzel bir enerji verdiler ki bize, o enerji de bize geçti. Ve e, bunun neticesinde çok güzel salonda toplamda çok güzel bir enerji oluştu. E, bu süreç içerisinde çok yorulduğumuz, çok bunaldığımız zamanlar oldu ama hiçbir zaman o şeyi kaybetmedik. Yani o umut, o ruhumuzu hiçbir zaman kaybetmedik. Gece nöbetlerinde, e, ara boş zamanlarımızda, yani o arada dinlenme aralarımızda skeçleri yazarak, çalışarak vakitlerimizi geçirdik. E, genel anlamda yorucu ama e, gerçekten hepimiz e, ilk defa böyle bir şey yaşadığımız için inanılmaz haz ve mutluluk verici bir şey oldu bizim için.
Onlar kısaca durumu özetlediler. Ya sadece şunu söylemek istiyoruz. Zaten biz oyunda e, yani kendimizi ve karşılaştığımız durumları yansıttık. Kendi güldüğümüz hikayeleri anlattık. İşte biraz birimizden bir hikaye var, abilerimizden hikaye var, beraber çalıştığımız arkadaşlarımızdan frekansta yüz yüze gelmediğimiz ama e, sesini çokça duyduğumuz pilotların hikayeleri var ya da bazen kokpit uçuşları sırasında denk geldiğimiz ya da farklı toplantılarda denk geldiğimiz pilotların hikayeleri var. Yani e, eğlenmeyi temel aldık ama eğlenirken de bir şeyler anlatmak istedik. Çünkü çok e, yoğun tempolu bir iş yapıyoruz. Hem biz olalım hem pilotlar olsun. Ya da havacılığın aslında her sektörü, her birimi bu şekilde yoğun çalışıyor ve hani e, biraz e, sıkıntılarımızı, dertlerimizi anlatalım dedik. Bunu anlatırken de eğlenelim istedik. E, insanları da eğlendirebildiysek ne mutlu bize.
Bana bakabilirsin.
Board'tasınız ve çişiniz resmen ucunda duruyor. Sanki birkaç dakikaya paçanızdan akacak gibi ve etrafta yerinize bakacak birini bulamıyor musunuz? Sizi tam beş dakika, yanlış duymadınız. beş dakika idare edecek şişme kontrolör burada.
Frekansta kimse beni dinlemiyor. Kimse, kimse kale almıyor beni. Bu ne ya?
Gergedan boynuzu kremi.
Ah, sayın yolcular. Sayın yolcular, kaptan konuşuyor. Uçağımıza hoş geldiniz.